Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail Tosuner. Uzun bir aradan sonra tekrardan mobiletin yanına geldim. Ve şöyle bir size şimdi motoru göstereyim. Bayağıdır motorun üstünde değilim. Bir dün dolaşmak için bindim, hatta Instagram'a hikaye atmıştım. Belki siz bu videoyu bayağı sonra izliyor da olabilirsiniz. Motor bugün bayağı kirli, bir petrole gideceğim, bir su tutacağım. Ondan sonra geri döner gelirim. Fazla da binmeyeceğim zaten, hava gördüğünüz gibi kapalı. Gördüğünüz gibi mobilet burada yanınızda duruyor. Böyle aynı nasıl bıraktıysam motor o şekilde. Birkaç eklemeler yaptım, onları sizlere bahsedeceğim bugün. Hadi o zaman videoyu devam edelim. Evet, motora ekleme yaptım. Hava hortumu. Ondan sonra şu deliklerin olduğu yerlere hava hortumu taktım. Buradan da hava hortumunu salladım. Ve diğerlerini şu aradan geçirdim. Sanki hani e, amatörlerin içindeymiş gibi. Bunu da arkasından aldım. Ön tarafa doğru geçirdim. Şu aradan gördüğünüz gibi bu aradan ön kafalığın olduğu yere, yani şu aradan geliyor. Bakın nerede o? Dur, buradan görünmüyor ya. Nerede o? Bir saniye. Buradan çıkmış olması lazım. Aha, nerede lan o? Ha, şu kablo işte o ya. Bu, bu o kablo işte. Bu kablo onun kablosu. Bu kablo şu kablo oluyor. Öyle. Dün bir egzozdan yağ falan attı. Sağ olsunlar. Bayağıdır çalışmadığından yağ dibine çökmüş. Egzozu falan söktüm. Arkaya şöyle güzel bir flor ekledim. Yani hoş görünmesi açısından gayet bence güzel oldu. Karşıda motor hani çok hoş bir görüntüye şey oldu. Ha bakarım, güzel olmayacak olursa sökerim. Gördüğünüz gibi bakın çamurluktaki elimin izleri duruyor mu bilmiyorum. Ön çamurluk bayağı tozlu duruyor. Mesela kafalığın olduğu yer bakın. Şu elimden anlayabiliyorsunuz. Ya bayağı bayağı tozlu. Ön <clears throat> depo öyle. Koltuğunu sadece silmiştim. Ama motor ona rağmen hala da gıcır gıcır duruyor. Bakalım şimdi e, petrole gideceğim ağır ağır. Giderken size tek tük videolar çekebilirim. Çünkü e, benim arka fren biraz sert. Neden sert ben de bilmiyorum. Bakalım. Haydi o zaman videoya devam.
Şimdi çıktım arkadaşlar, petrole doğru gidiyorum. Petrolde görüşürüz. Ee, görüşmeden önce de ben arada bir tek tük video çekerim. Şimdi yoldayız, hadi bakalım. Ne patladı be. Daha motor ısınmadı, tekler gibi yapıyor ama güzel patıldıyor. Motor koca mahalleyi inletti vallahi ya. Aa, amcalar nasıl bakıyor bak, amcalara bakın. Heh. Ne patladı be. Patlamadı, patlasa duyuracaktım. Şimdi çapraz geçeceğiz buradan, çok yüksek. Araç gelmiyor. Şöyle. Şöyle. Oh! Oh yavrum benim, ne patladı be. Evet, kasis düşmanı. Gidelim. Daha tam gaz yapmadım.
O roket gibi geldik. Size şimdi bir şey göstereceğim. <laughs> Bakın şimdi. Halime bakın, gözümden yaş baş aktı. Lan polis zannettim ya. Oğlum zaten polismiş onlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben petrole doğru döneceğim şimdi. Yoldayım, ana yoldayım bakın. Arabalar geliyor, ben ana yoldayım. Biraz petrole gireyim, bir motor yıkarken yine sizi video açacağım. Yıkamadan önce de şurada bir sıfır falan çizdi. <laughs> Bizim petrolcü dayılar biraz oradan ay düt ne diyorsun lan diye bağırdılar. <laughs> İşte böyle motoru yıkadım şimdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi ee, motoru daha silmedim. Silecek bezim yok, ne yapsam, şunu da silip <laughs> geri koyun versem diye düşünüyorum. Ne yapacağım bilmedim. Onu sökeceğim ben ya. Çok kötü duruyor, sökeceğim onu. Onu sökeceğim, onunla birlikte temizleyeyim, olmadı. Motor böyle güzel yıkadım. Karşıdan beğenmişsin ya. Çiçek çiçek. Kitap gibi oldu maşallah. Yapacak çok şeyi var da. Yakında bunun masraf videosu gelecek. Neye ne kadar harcadım, neler yaptım diye. Çok yakında onu da bekleyin. O da gelecek, onun videosu da. Bakalım, motor bu şekilde. Şu anda yıkandı, güzelce durulandı. Gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Şimdi ben bir motor sileyim, oradan sonra Çamlı'ya geçelim. Birkaç fotoğraf çekelim. Fotoğraflarımızı Instagram'da paylaşalım. Bazı Instagram sayfaları da benim fotoğraf ve videolarımı paylaşsın. Bekleyen çok arkadaşlar var biliyorum. Hadi o zaman ben motoru siliyorum. Çamlık'ta görüşüyoruz. Şimdi Çamlık'a geldim. Ee, burada tek tük fotoğraflar çekeceğim. Motorda oğlum motor ne parlamış be. Abi. Anam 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 anam. Allah'ım tüf tüf tüf, nazar değmesin. Sen ne oldun böyle? Abi nasıl parlamış ya? Yok böyle bir şey. Abi efsane olmuş. Kendi motorum bu kadar aşık olacağımı zannetmiyordum. Şuraya bak ya. Yağ akıtmış yine. İşte bu kadar yağ atarsa öküz. Dedim ha bak abi dedim, bu seferki yağı da dedim az koyuver. Alıp gelip fazla fazla yağ koyuyor. Deli gibi duman atıyor motor ya. Bundan sonra oradan yağ akıtıyor. Şuraya bak. Egzozun içi kapkara olmuş.
Neyse ben bir şimdi birkaç fotoğraf çekeyim. Ondan sonra eve giderim. Şurada aslında telefonu bir yere sabitleyip dönecektim aslında da hani tek kendim olduğum için dönemiyorum. Daha size çok güzel lastik yakma videosu, drift atma videosu gelecekti ama ve lakin işte tek kendim olunca atamıyorum. O yüzden sıkıntılı. Evet, gördüğünüz gibi motor bu. Ben şimdi bir klip çekeceğim. Ya klip çekeceğim dediysem tek tük fotoğraflar çekeceğim. Onları zaten Instagram'da paylaşıyorum. Biliyorsunuz, veya motor fotoğraf paylaşım yerleri var. Orada atıyorum. Orada paylaşılıyor. Yani bakalım, Bismillah diyelim ve şu yeni yaptığımız air hortumlarını bir göz önüne çıkaralım. Hadi bakalım. Ben bir fotoğraf çekimine gideyim. Sonra sizle tekrardan birlikte oluruz. Ee, arkadaşlar fotoğraf çekiminden çıktım. Şöyle ağırdan eve doğru gidiyorum. Şurası da mezarlık oluyor bizim. Şurası Şamlık deniyor. Yani motor güzel. Umarım sesim duyuluyordur. Yani şu an yolda giderken hani tek tük rüzgar sesleri geliyor. Yani mikrofon olmadığı için ve kask olmadığı için. Zaten mobilette gezerken kask taksam hani deli derler. <laughs> Bir de yakışıklı durmaz. Yani en güzeli böyle usul usul. Bu arada bizim bununla hız yapma amacımız yok. Amacımız bizim bununla gezmek, eğlenmek, ee, amcaları kendimize baktırmak. Hani şöyle dik dik bakıp aa abi bunu ne yaptın demeleri. Şimdi öyle ağırdan belediyenin önünden geçeceğim. Hadi bakalım, izlemede kalın. Sizi motor sürüş keyfiyle baş başa bırakıyorum. Patlamadı ya. Bizim muhtar gitti muhtar.
Yollar çok bozuk ya. Dayın vallahi dövecek gibi baktı. Oo. Chevrolet. Bizim köy zengin ya. Silo da çekiyor le. <laughs> Ay yavrum be, maşallah be. Gelen var mı? Yok. Arkadaş köy yolu burası ya. Bu kadar da kötü olmaz ki ya. Şimdi çapraz geçelim. Geç. Geç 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 geç. Ar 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 ar. Ya pasya bak. Hadi bakalım gidiyoruz. Bak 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 bak. Karşıda bakıyorlar bak. Zoom yaptım şu an. He?
Oğlum bir kapakta bir tane.
Kapak mı?
He?
Yok ya böyle daha iyi ya.
İyi de millete. Şimdi birisi ara egzozsuz motor verip bana hep canlarımla buraya geliyor.
O değil, susturucusu söktüm.
E.
Şimdi evde bulamıyorum nerede diye.
Oğlum ne bozuksun sen ya?
Kimin nereye koydum?
Ne bozuksun sen? Dediğin söyle bir kapak yap desin. Öyle yapalım.
Kapağı var.
E tak.
Kapağını taktım mı da böğürüyor. İçindeki susturucusu yok ki.
O zaman şey go. Çamaşır teli go. Bu yanmaz.
Çamaşır teli mi?
He.
Deneyen bakan bir.
Yine çamaşır teli go.
Tamam. Evet duydunuz. <laughs> Yüreğimi topluyor bizim diyor. Evet ben gidiyorum. Evet. <laughs> Şimdi de abim motor binmeye gitti. Şöyle güzel bir video olur inşallah sizin için. Videoyu böyle sonlandıracağım. Başka bir zaman. O egzoz yere değiyor lan.
Allah belanı.
Ağzımda cuvara var, bir sakatlık çıkacak.
Tüpçü Fikret.
<laughs>
Oğlum taşanlar var.
Fazla yüklenme. Sürtüyor.
Mısır patlatmak istiyorum ama. Mısır patlatmak istiyor ama.
Egzoz patlıyor. Patlama sesini duymuyorsunuz herhalde. Ama ben buradan çatır çatır sesini duyuyorum. Stop et.
Değdi lan altı.
Değer dedi. Ben seni demedim mi?
Şurada hafif bir çukur var. Cart dedi.
Ya. Ben de bile azıcık sürtüyor, sen düşün gari.
<laughs> Bak bunu var ya. Şöyle yap. Allah.
O egzoz sürtüyor orası.
Dur.
Arka masörle değişecek. Ne yapmaya çalışıyorum acaba?
Hayır lan.
Ha, şeyinden yere tutturacaksın değil mi? Ay yavrum benim. <laughs> Kaçırlak abi.
Nasıl duruyor? Sen bunu var ya bir de yana yaptık. Çok dehşet durur ha. Değil mi?
Yalnız motor her an düşebilir. Ağır çünkü.
Aynen. Hayır. Dediğim gibi bak şuraya bir yere.
E.
Şurayı sabitlettireceksin, tamam mı?
O değil, arka oturanlar için ayaklık var ya, o sökülecek.
Yani şurayı. Şeyler Peugeot'lar da oluyor ya yüz üçlerde.
Biliyorum, arka ayaklık, yan ayaklık gibi.
Yan böyle. O çok dehşet duruyor ya. Bak şuraya kadar yatıracak motor şöyle.
Bakalım.
Güzel olur.
Bakalım. İnşallah gari hayırlısı. Fazla da masraf etmeyeceksin gari ya. İki buçuk milyar. Yani.
Boru mu lan bu?
Evet. Bugünkü videom bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoyla birlikte sizlerle birlikte.
Oğlum bu düşüyor lan.
Ya, şşt, düşürme.
Kilo tut çekiyor lan.
<laughs> Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Sen yeni çıkma oğlum.
Allah'a emanet.
Oğlum İsmail.